Kanatlar karbon fiber mi?
Bu şey senden mi çıkıyor?
Ha, bu da sertlik esneklik oranını açıklıyor ki bence bu muazzam olmuş dostum.
Daha önce hiç savaştın mı bilmiyorum ama genelde bu kadar çok konuşmayız.
Susayım o zaman. Bakın ben aynen böyle devam etmek isterdim ama bugün tek bir görevim var. O da Bay Stark'ı etkilemek. O yüzden çok üzgünüm.
Daha önce yapsan olmaz mıydı?
Kapa çeneni.
Aman ne güzel.
Hey yüzbaşı, dikkat et.
Şuna doğru fırlat. Şimdi. Ay yapmayın ama. Eyvah eyvah, ben su tankı sanmıştım. Ha, özür dilerim.
Bak şimdi kızdım işte.
Bu da planın parçası mı?
Planım onlara iyi davranmaktı. Değişmek ister misin?
İşte aracımız. Gidelim.
Yüzbaşı Rogers. Yaptığınızın doğru olduğuna inandığınızı biliyorum. Ama herkesin iyiliği için şimdi teslim olmalısınız.
Ne yapacağız yüzbaşı?
Savaşacağız.
Umarım sonu iyi biter.
Durmak bilmiyorlar.
Biz de öyle.
Hala dostuz değil mi?
Ne kadar sert vurduğuna bağlı.
Fazla insaflı dövüşüyorsun.
Babanı ben öldürmedim.
Neden kaçtın o zaman?
O zımbırtı fizik kurallarına hiç uymuyor.
Bak ufaklık, burada anlamadığın bir sürü şey oluyor.
Bay Stark böyle diyeceğini demişti. Ayrıca bacaklarına çalış demişti.
Clint, şunun icabına bakar mısın?
Kemerin bağlı mı?
Evet, ben iyiyim. Ben iyiyim okçu adam. Hadi, hadi!
Stark başka ne dedi?
Yanıldığını hep haklısın sanıyormuşsun. Bu yüzden tehlikeliymişsin.
Sanırım haklı. Yüreklisin çocuk. Nerelisin sen?
Queens!
Brooklyn.